Merhaba arkadaşlar. Ben Gülcan Balı, kimya öğretmeninizim. Aynı zamanda Aktif Öğrenme Yayınları'nın yazarlarından biriyim arkadaşlar. Biz Aktif Öğrenme Yayınları'nın yazarları olarak sizlere hazırladığımız sorular var arkadaşlar. Bunlar birinci dönem, ikinci sınav yazılı soruları ve bunu da senaryo sekize göre yapmışız. Bakalım neler yazmışız? Gelin birlikte çözelim. Evet, birinci soruda bir element vermişiz ve bu elementin de sevgili arkadaşlar elektron dağılımını sormuşuz. Bu arada bu e, çözümleri hem P D F olarak atacağız, hem videolarını izlemiş olacaksınız, hem de boş halinde size göndereceğiz. İstediğinizi kullanın arkadaşlar. Size feda olsun. Evet. Şimdi yirmi üç protonlu bir element vermiş. yirmi üç protonlu bir elementin sevgili arkadaşlar elektron sayısı da yirmi üçtür. Dolayısıyla siz burada ne yapacaksınız? Elektron dağılımını sorduğuna göre elektron sayısına göre yapmamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi elektron sayısına göre dağılımını yapalım. Ben biraz hemen hızlı olsun diye hemen ekrana yansıtacağım arkadaşlar. Beni biraz beklemeden, hani beklemeden ekrana yansıtmış olacağım. Evet sevgili canlar, ben yazdım ekranda. Şimdi elektron dağılımı hazır. Nasıl yaptık? bir S kare, iki S kare diye yazıyoruz. Eğer bunu ezberlemekte zorluk çekiyorsanız size bir kodlama verebilirim. Say, say, para, say, para, say, demir, para, say. Her S'nin var burada. Bir sürü S var tabii ki de. Her birinde birer birer rakam artırarak gideceğiz. bir S, iki S, üç S, dört S ve beş S arkadaşlar. P'ler de ikinci enerji düzeyi olduğu için iki P, üç P, dört P. Üçüncü enerji düzeyi D olduğu için üç D. Sonra da S'de en fazla iki elektron, P'de en fazla altı, D'de de en fazla on elektron olacak şekilde işinize yarayan kısmı. Bana yirmi üç tane lazım olduğu için ben buraya kadar yazdım sevgili arkadaşlar. Şimdi periyodik cetvelde yerini bulacağız. Son S. Son S kim? dört S iki. Bunun önündeki katsayısı periyot. Son S. Periyot. O zaman dördüncü periyot elementi arkadaşlar. Peki grubunu nasıl bulacağız? D orbitali ile bittiği için B grubu elementi. D ile bittiği için üstündeki rakamla S'nin üzerindeki iki toplanacak ve değerlik elektron sayısı beş olduğu için beş B grubu elementi diyeceğiz arkadaşlar. Evet, dördüncü periyot beş B grubu. IUPAC olarak da, IUPAC olarak da grup numarasını isterse eğer beş B arkadaşlar beşinci grup oluyor IUPAC'a göre. Gelelim açısal momentum kuantum sayısı L eşittir bir. L eşittir bir dediğimiz P orbitali. Çünkü L eşittir sıfır, S orbitali. L eşittir bir, P orbitali. L eşittir iki de D orbitali arkadaşlar. Ve bize P orbitalini sormuş. Burada neler var? iki P altı, üç P altı var. O zaman burada bir iki P altı, üç P altı toplam elektronunu sormuş. altı altı daha on iki elektron bulunur. Peki bir elektron verdiğinde bir elektronu son yörüngeden vereceğiz. Son yörünge arkadaşlar şu dördüncü yörünge.
Dördüncü yörüngeden vereceğimiz için dört S bir, üç D üçü karıştırmayacağız. Çünkü o son yörünge değil, o üçüncü yörüngeye ait. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D üç L bitecek. Bunu da yazmış olduk bir elektron verdiğinde. Zaten elektron sayısı kaça düşer? yirmi ikiye düşer. yirmi ikiye göre yazacağız arkadaşlar. Her zaman elektron dağılımı elektron sayısına göre yazılır. Gelelim ikinci soruya. Bize yarıçaplarını sormuş. Eğer size atomların yarıçaplarını soruyorsa periyodik cetvel kesiti oluşturun. Sonra da kardan adamını çizin. Evet, farkındaysanız bu magnezyum, alüminyum ve silisyum üçü de aynı periyotta. O zaman kardan adamın burnunu çiziyorum. Burnunu çizince silisyumun çapı çok küçük. Sonra alüminyum, en büyük ise magnezyum. O zaman magnezyum, alüminyum ve silisyum diyeceğiz arkadaşlar. Peki neden böyle anlattınız hocam? Böyle olursa böyle olur diye. Çünkü iyonların da yarıçapı var. İyonları sorunca ne yapacağız? Anyonların çapı nötrlerden, o da katyonlardan arkadaşlar. Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen çapın ayak sesleri. Yani ne demek istiyorum? Çok merak ediyorsunuz. X eksi iki daha büyüktür x eksi birden çapı. Sonra sıfır yapalım. Sonra x artı bir, sonra da x artı iki. Yani bir sayı doğrusu gibi düşünün. Eksi sonsuz artı sonsuz. Şurada çap bu şekilde ise eksi iki de, eksi bir de böyle, sıfır da böyle, artı bir, artı iki. Yani bakın çok basit oldu. O yüzden Ankara'yı yani A N K'yı unutmayın arkadaşlar. Gelelim iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi eğer aynı periyottaysa ne olur biliyor musunuz? Aslında burada bir rakam var. Bence bir telefon numarasını ezberler gibi bunu da ezberleyin. Evet, hocalarınız şöyle soldan sağa doğru gittikçe genellikle artar diyecek. İyi de genellikle yani. <laughs> Neye göre, kime göre? Gelin boş verin, öyle yapmayalım. Sizin için çok basit bir şey yapacağım. En yüksek sekiz A. Başlıyorum. En yüksek sekiz. sekiz yüz yetmiş beş, altı yüz kırk iki, otuz bir. Bildiğiniz telefon numarası. Şaka şaka, böyle telefon numarası mı olur? Evet, en yüksek sekiz A, sonra yedi, beş A, altı A, dört A, iki A, üç A, bir A. E şimdi elinizdeki magnezyum iki A grubu. Bakın hemen magnezyum iki A olduğu için ikinin altına yazdım. Alüminyum üç A grubunda. Silisyum ise dört A grubunda. Bitti.
Aynı periyottaysa böyle. Peki aynı grupta olsaydı aşağı doğru azalır diyeceğiz. Metalik özellik. Soldan sağa doğru metalik özellik artar mı azalır mı? Tabii ki de azalır. Hemen oraya artar yazdık. Olmazsa azalır. Neden? Çünkü o tarafta metaller var. Aşağı doğru artar arkadaşlar. Peki metalik özellik azalacaksa periyodik cetvel kesiti zaten şurada yapmıştık. Soldan sağa doğru azaldığına göre en yüksek magnezyum, sonra alüminyum, sonra da silisyum olur. Evet. Üçüncü sorusu bir gaz sorusu. Gazlardan niye korkuyoruz bilmiyorum ama çok da cici gözüküyor. Yani adam demiş ki resmen P ve N R T. Yani param varsa ne rahat. Gerisi boş ver demiş. Gaz sorusunda hemen bir P ve N R T yazıyoruz. Ama bilmemiz gereken bir şeyler var. Basınç deyince aklımıza atmosfer gelecek. Yani burada siz atmosfer. Soru işaretliyorum çünkü onu soruyor. Hacim vermiş mi? Vermiş. Ee, dört virgül kırk sekiz demiş ya, ben biraz matematik kolay olsun diye bunu böyle bölü yüz yaptım. Mol sayısını. Şimdi mol sayısını vermemiş ama gramını vermiş. Siz de biliyorsunuz ki N eşittir M bölü M A formülümüz var. E, gramı belli. Oksijen de otuz iki olduğuna göre burada sıfır virgül iki mol, yani iki bölü on. R ne yapacağız? Gaz sabiti. Onu da sıcaklığa bakarak anlayacağız. Neden? Çünkü sıfır santigrat derece işime yaramaz. Bunu iki yüz yetmiş üçte toplayacağım ki ben büyük T olan Kelvin'i bulayım. Küçük T arkadaşlar sıfırmış çünkü. <laughs> Sıfırın üzerine, yani küçük T'nin üzerine iki yüz yetmiş üç eklerseniz büyür. O zaman bu da ne yapmış oldum? iki yüz yetmiş üç. E bunu ne alayım? O zaman yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alayım. Şimdi şunu da hatta iki yüz yirmi dört yapayım ki şuraya da on yapayım. Kolay olsun işlemler. Burası gitti. Şu yüzde şu sadeleşti. Şununla şu aynısı. O zaman siz bir atmosfer mi buldunuz basıncı? Ama size milimetre civa demiş. Bir atma, atmosfer yedi yüz altmış milimetre civadır. Ve böyle de çözmüş olduk. Evet, dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. Eğer soruda size gaz yoğunluğunu soruyorsa ve basınç da vermişse değme keyfime, çünkü param varsa ne rahat değil, değme keyfime dediğime göre paran marksa daha rahat. Eskiden mark vardı, bilir misiniz? Yani euro ve dolardan, yani euro değil de şey pardon dolar değil de eurodan önce mark vardı. Dolar hep dolardı zaten. <laughs> Dolar doluyor, yükseliyor. <laughs> Evet, mark olan iyidir, zengindir. Çünkü euro gibi düşünün. Evet, şimdi basıncı bir atmosfer vermiş. M A'sını da bana elli altı vermiş. Yoğunluğunu bilmiyorum. R'sini biliyor muyum? Tabii ki de sıcaklığa bakarak anlayacağım. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazdım. Neden? Çünkü iki yüz yetmiş üç santigrat derece vermiş. Ben ne yapıyorum? Bunu bir de iki yüz yetmiş üçe topluyorum ki büyük T Kelvin'i bulayım. Şu şunun iki katı arkadaşlar. Ee, elli, pardon hemen yapıyorum. elli altı D çarpı kırk dört virgül sekiz. Şimdi elli altıyı kırk dört virgül sekize bölerek yoğunluğu bulacağım sevgili arkadaşlar. Ee, aslında bunların tabii çözümlerini size göndereceğiz. Hiç merak etmeyin. Hemen sizin için hesap makinesi kullanacağım. Ee, evet, elli altı bölü kırk dört virgül sekiz dediğimizde bir nokta yirmi beşmiş sevgili arkadaşlar gazın yoğunluğu. Ya ben de arada bir hesap makinesi kullanayım yani. <laughs> Değil mi? Evet. Siz tabii ki de yazılıda kullanamıyorsunuz. Hmm, hocaya bak. Bize böyle dedi, kendisi ya, ne yaptı? Ne yapacak bir şey yok. Ama üniversitede hesap makinesi serbest arkadaşlar. Hatta mecburen en iyi marka almak zorundasınız. Çünkü karekökler, trigonometriler, o elenler, e'ler, o neler var neler. Allah kolaylık versin. Üniversite okuyan herkese Allah kolaylık versin. Ben severek okudum. Ee, güzel bir yerde okudum. Merak edenlere yorumda yazalım. <laughs> Nerede okuduğumu merak ediyorsanız. Evet, cam balonlarda aynı sıcaklıkta bulunan gazlar e, K ve M de aynı anda açılıyor. Şimdi bu gazlar K ve M musluklarını açılıyor ama biri helyum, biri metan gazı. Tepkimeye girip girmemesi sizi ilgilendirmiyor. Zaten sorularda tepkimeye giren gazlar yok. Yani müfredatta yok zaten. Ne yapacağız? Bunlar ilk kez nerede karşılaşıyor diyoruz. Burada mecburen difüzyon yasası olduğu için hızlarını bulmamız lazım. Direkt hızını hesaplayamayız. Oran var arkadaşlar. İşte oranları hesaplayabilmek için helyumun hızını bulmak istiyorsak metan gazının hızına böleceğiz. Ve bunu da karekök içerisinde M A'larını yazacağız. M A'ları da ters yazacağız çünkü M A'sı hafif olan daha hızlı olacağı için zıttır arkadaşlar hızla M A. Peki sıcaklıkla doğru orantılı. Çünkü sıcaklık arttıkça hız artacağı için. Peki hocam zaten sıcaklık aynı. Yazmaya gerek yok. Yani yazmam. Ama ben anlatacağım. Evet, buradan karekök içerisinde on altı bölü dörtten iki mi çıktı? Karekök dışına tabii. Yoksa ben de biliyorum burası dört olduğunu. Evet, helyum iki kat hızlı giderken metan bir kat hızla gidiyormuş. E şimdi x eşittir v çarpı t. Hızla yol aynı. Doğru orantılı yani. O zaman bu iki x kadar giderken bu x kadar gidecek. Yani helyum iki birim giderken bu bir birim gidecek. Helyum iki giderken bu bir gidecek ve böylelikle E noktasında karşılaşacaklar. Evet, sıra geldi altıncı soruda. Sabit hacimli kapta sekiz gram helyum ve otuz iki gram da kükürt dioksit gazı varmış. Helyumun kısmi basıncı. Bakın çok basit bir şey öğreteceğim size. Kısmi basınç varsa bilin ki burada bir karışım vardır. Kısminin K harfiyle karışımın K harfini kodlayın. Ve buradaki karışım mutlaka homojendir, yani çözeltidir. Bu da önemli.
Eğer böyle bir soru varsa, basıncını soruyorsa bu mutlaka gazdır. Evet, soru zaten gaz. Tamam, bakın devam ediyorum. Ve karışımın basıncını ve gazsa dedik, tamam kabul ettik. Kesinlikle burada miktarla alakalıdır. Yani molüyle alakalıdır. Kim ne kadar molü varsa o kadar basınç uygular arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Helyumu sekizi dörde bölerek, yani N eşittir M bölü M A yaparaktan iki mol helyumu bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Hemen kükürt dioksiti bulalım. otuz ikiyi altmış dörde bölerek sıfır virgül beş molde S O iki gazı olsun. Size demiş ki helyumun kısmi basıncı. Bu arada kısmi basınçları bizim için önemli. Çünkü kısmi basınçlar toplanır. İlk basınçlar toplanmaz. Zaten bize ilk basıncı da vermediği için soruyu kolaylıkla yapacağız. Helyumun kısmi basıncı iki virgül dört. Eğer iki mole iki virgül dört geliyorsa sıfır virgül beşe, yani bunun dört kat azalmış haline ne gelir arkadaşlar? Ee, sıfır virgül altı atmosfer gelir. Tekrar söylüyorum. iki mole iki virgül dört geliyorsa sıfır virgül beşe, çünkü ikinin sıfır virgül beş dört kat azalmış. E, bu da dört kat azalmalı. sıfır virgül altı atmosfer gelir. Size neyi sormuş? S O ikiyi sormuş. Toplam basıncı sorsaydı kısmi basınçlar toplanır arkadaşlar. üç atmosfer yapardı. iki virgül dört ile sıfır virgül altıyı toplasanız. Değil mi? Sıra geldi yedinci soruya. Yani ben ekstradan soru eklemeyi çok severim. Alışkanlık. Yani arkadaşlar her gün soru yaza yaza soru eklemeyi seviyorum. Bazen bir soruda beş tane soru yazıyorum. Bakın bunu da sorabilir. Bakın şöyle de söyleyebilir. Bunu da böyle yaparsa. Yani aslında alternatifleri sayılarını arttıralım ki soru çözerken. Ben bayılıyorum zaten. <laughs> Çünkü çocuk sadece diyor ki bu tarz soruları böyle mi çözülür? Hayır. Yani bunu şu şekilde sorarsa böyle çözeceksin. Bunu bu şekilde sorarsa da böyle çözeceksin gibi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bize ideal gazdan bahsetmiş. Arkadaşlar şu zaten burası birmiş. Neden? Bakın oranı bir vermiş. Bu bir ideal gaz. Bu ideal gaz çizgisi. Şimdi bu gaza ideal gaz çizgisini çizdim maviyle. Buna en yakın olan kim? Şuradan bir sabit nokta seçin. Helyum. En ideal helyum. Sonra bakın uzaklığına bakın. Sonra C H dört ama C O iki gitgide ideallikten uzaklaşmış. Neden? Çünkü helyumun M A'sı dört, bunun on altı, bunun da kırk dört. O zaman M A arttıkça ideallikten uzaklaşılır. Kötü yazdım ama zaten cevaplarını vereceğiz arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya geldik. Şimdi burada çözünme olup olmadığını sormuş. Çözünme kimler arasında olur? Hemen yazalım. İyonla dipol arasında çözünme olur. Çünkü iyon da bozuktur, dipol de bozuktur. Dipol dipol arasında olur. Bir de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dediğimiz London arasında olur. Başka bir şey de olmayacak. E şimdi yapalım o zaman.
Potasyum klorür, tuz. Tuz deyince aklımıza anyon, katyon. Çünkü tuz oluşturanlar anyonlar ve katyonlar. O zaman iyon diyeceğiz. Suyun yapısı, molekül yapısı bozuk. Nereden biliyorum? Çünkü oksijenin eşleşmemiş elektronları var merkezde. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Suya da dipol bozuk olduğu için polar bir molekül. İyon dipol. E demin bunlar iyi çözünür dedik. O zaman artı mı koyuyoruz? Artı koyalım. Karbon. Eğer merkezde karbon varsa ve yanındaki çift rakamsa arkadaşlar apolardır. Ne demek istiyor bu Gülcan Hoca? Karbon yanındaki çift rakam apolar. Karbon yanındaki tek rakam polar. Karbon yanındaki, bir saniye şöyle yazalım. Her zaman gördüklerini yazayım. Karbon yanındaki tek rakam beş, o zaman polar. Ama karbon yanındaki çift rakam o zaman apolar. <laughs> Ne kadar kısa oldu değil mi? Evet, çift rakam o zaman apolar. Yani indüklenmiş dipol. Şimdi kükürtle oksijen bir şey fark etmez. İkisi de altı A grubunda. Yani şuraya arkadaşlar kükürtü koyacaksınız. Yine eşleşmiş elektronu var. O zaman buna da kükürtten dolayı yani H iki S dipol. Bu da indüklenmiş dipol. E ne olacak? Birbirine benzemediği için çözünme yok. Karbon yanındaki çift rakam indüklenmiş dipol. İkizler. İkizler. Ben de ikizim bu arada. Birbirimize çok benziyoruz. Benzediğimize göre apolar molekülüz yani indüklenmiş dipol. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipole London diyoruz arkadaşlar. O da şurada yazmıştık. Olur dedik. Gelelim son sorumuza, dokuzuncu sorumuza sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu soruda bize kütlece vermiş. Şimdi biz şöyle yapacağız. Önce kütleceyi yazıyoruz. Sonra yukarıya çözünen yani şekeri yazıyoruz. Aşağıya da şeker artı suyu yazıyoruz. Çarpı yüz diyoruz. E şimdi size bunu vermiş mi? Vermiş. otuz demiş. Peki şeker biliyor musunuz? X diyelim. E şurası iki yüz demiş. Çarpı yüz. Ve böylelikle arkadaşlar altmış gram şekerimiz var. Yani X'i altmış bulduk. Elimde altmış gram şekerim vardı sevgili arkadaşlar. Ama iki yüz gram çözeltide. Ben ne yapmışım? yüz gram su. Suyu aşağı ekliyorum. Bakın su hep sadece aşağıda. Ama şekeri ne yapmışım? Hem yukarı hem aşağı. yüz gram da şeker eklemişim. Çarpı yüz. Şurası dört yüz yapıyor. Şurası da yüz altmış. Hemen işlem yaptım. Şu iki sıfırı götürdüm. yüzde kırk mı çıktı arkadaşlar? Yeni kütlece yüzdemiz yüzde kırk. Son sorumuzdu galiba. Evet. Bunu da çözmüş olduk. Umarım hepiniz arkadaşlar yeni yılda kimya notlarınız çok yüksek olur. Hepinizin bu videoyu izleyen herkesin yüz almasını istiyorum ve yüzünüzün de gülmesini istiyorum. Ee, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, basarsanız sevinirim. Beni sosyal medya hesaplarımda takip edebilirsiniz. Deney Kimya arkadaşlar. Orada kodlamalarla güzel sorular çözüyorum. Komik komik oluyor ama kodlamalar biliyorsunuz birçok zaman işimize yarıyor.
E, ileriki yazılı soru çözümlerinde de yine kodlamaları kullanacağım zaman size anlatacağım. Mesela demin işte param varsa ne rahat, param varsa daha rahat formülleri gibi bazı formülleri kodluyorum arkadaşlar. Kafamızda kalsın diye. Çünkü sınav anında hepimiz her şeyi unutabiliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Beni takip ederseniz sevinirim. YouTube hesabımda aynı zamanda Deney Kimya. İkisini de takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve başarılar diliyorum. Yeni yılınızda kutlarım arkadaşlar. Yeni yılınız size ne getirsin? <laughs> Başarı getirsin. Bir öğretmenden en çok istenilen dua değil mi? Kendinize iyi bakın.